Yani yapacağız oradaki yerinde yine yapacağız onu. Ama dış mekan yürüyen merdiveni üzerinde korumasıyla beraber.
Bir anda çöp haline geldi bu.
Yani en yakın zamanda yaptırılsa çok güzel olur.
Yeniden alınacak. Bu tamiri yok. Bu çöpe.
Yani orası De konuştuk, yürüyen merdivenle ilgili bir bütçemiz yok demiştiniz. Orada böyle Terk edilmiş izleyicimiz yazmış.
Ya şimdi şöyle bak. Şimdi biz 1000 tane iş yapalım. <laughs> Vatandaşımız yine yapılmayan bir tanesini görsün. Çünkü biraz oradan bakınca öyle olması lazım. Ama ben ne zaman bu cümleyi halen inşallah 5 yıl sonra da aynı cümleyi devam ettirmezler. Bunu ilk geldiğimiz zamanlarda yine aynı şeyi tekrarlayacağım. İlk geldi. İyi ki de sordunuz onu. Birincisi yürüyen merdiven, dış mekan yürüyen konulmamış, iç mekan yürüyen merdiveni konulmuş. Ben geldiğimin ikinci, üçüncü ayında hemen çok da Rize'nin kaliteli bir asansörcüsünü çağırdım. Bunu yapalım dedim. Dedi ki 150-200 lira masraf yaparım ama 15 gün bile garanti veremem sana. Peki tümünü yaparsak, yeniden dış mekan yaparsak, o günkü rakamlarla diyorum, o ilk söylediğim tarihteki rakam 1,5 sene oldu. 1-1,5 milyon lira bir rakam dediler bana. Ben dedim ki şu anda bu benim önceliğim değil. Çünkü ben personelimin maaşını veyahut da diğer yatırımlarımı durdururken bu değil.
Evet.
Ve orada eskiden dedim ki, çünkü ben Rize'de doğdum büyüdüm. Orada bir merdiven de yoktu, hiçbir şey de yoktu. Konulması da tartışılabilirdi. Ama velev ki konulmuş, ben bunu çalıştıracağım.
Yani öncelikle bunun yapılmasına buraya çok sevinmiştik. Buradaki esnaf olarak. Yani yaşlı işte ablalarımız, abilerimiz olsun. Çok güzel bir şekilde bunları kullanıyordu. Ama maalesef ne olduysa yani bir anda çöp haline geldi bu. Yani toplamda 5 ay bile çalışmadı. Ondan sonra tamir edilmeye kalkıldı, yine bozuldu. Sonra da öğrendik ki meğer bu dış mekan merdiveni değilmiş. İç mekanda kullanılacak bir merdivenmiş. Tabii yapılması çok iyi olur. Ama yapılacağını da tahmin etmiyorum. Bayağı bir zamandır böyle çalışmalı, yani çalışmayan bir şekilde duruyor. Ya benim orada söylemek istediğim aslında şu. Tamam buraya Rize Belediyesi yaptırdı ama bunu yapan firma kim ise, müteahhit kim ise aslında onun hakkında suç duyurusunda bulunması lazım. Çünkü yazık günah, devletin parası gidiyor buraya. Yani kaç senedir burası çalışmıyor yani.
Vatandaşın aslında çok büyük bir sıkıntısı var merdiven hakkında. İnsanlara yani yapılmış görünüyor ama yıllardır süren bir sıkıntı, kimse kullanamıyor. Arızalı bir şekilde duruyor. Yani bence bir an önce Rize Belediyesi'nin bu konu hakkında bir el atması gerekiyor.
Yani en yakın zamanda yaptırılsa çok güzel olur.
Çalışmıyor. 3 senedir Rize'ye geliyoruz, merdiven çalışmıyor.
Oluyor tabii. İcabında elinde poşetin olduğu zaman daha çok zorlanıyorsun. Bebekli kadınlar daha çok zorlanıyor.
Evet, merdiven çalışmıyor. Merdivenimiz çalışsa daha rahat bir şekilde çıkabilirdik. Maalesef şu anda çocuğumla beraber yorularak çıktık.
Ha, sırf orada yapıldı diye yine yapacağım onu ben. Yoksa çok elzemdir, olmazsa olmazımızdır. Öyle bir şey değil yani bunlar.
Dediğiniz gibi iç mekan yürüyen merdiveni konulmuş, onun tekrar kaldırılıp yeniden
Merdiveni konulmuş oraya. Yeniden alınacak. Bu tamiri yok. Bu çöpe.
yani orası normal merdiven olarak da kullanılabilir yani başkanım.
Ya, şimdi sen belediye başkanı olsan, o soruyu soran burada otursa aynı şeyi der.
Değil mi?
Ama ben demiyorum onu, demiyorum onu.
Yani onu orada kaldırıp görmeyelim, normal merdiven yapalım oraya.
Yapacağız onu. Yapacağız onu. Orada bir anı olarak kaldı. Ben de kendi dönemimde inşallah yapacağız. Ama bu inşaat bir bitsin. Yakında ihalesi bitiyor. İnşaat başlayacak orada.
Yani yürüyen merdiven oraya yapacağız mı diyorsun başkanım?
Yani yapacağız oradaki yerinde yine yapacağız onu.
İnşallah.
Ama dış mekan yürüyen merdiveni üzerinde korumasıyla beraber belki bir şeffaf örtüyle korunarak inecek ki çünkü yağmurlu bir memlekette.